Bizleri doğru yola, gazaba uğramış ve sapıtmışların değil, kendilerine nimet verdiklerinin, kendilerini bol bol rızıklandırdıklarının yoluna yönelt ya Rabbi. Sana olan bu inancımızdan bizi şaşırtma Allah'ım. Yapmış olduğumuz ibadetlerimizi makbul eyle, günahlarımızı affeyle, ölenlerimize rahmet eyle, vatanımızı her türlü felaketlerden muhafaza eyle, milletimizi kazadan, beladan, bütün musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Cumhuriyetimizi payidar eyle. Ya İlahel Alemin. Güzel bayrağımızın gölgesinde okunan ezanlarımızı dindirtme. Camilerimizi Müslümansız bırakma ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Evlatlarımızı kendine layık kul, Habibine layık ümmet eyle. Duamıza amin diyenlerin günahlarını affeyle. Ya Rabbi.